Sahne tarafına doğru gelmelerini rica edeceğim.
Evet sevgili dostlar, güzel bir yaz akşamından hafif esintilerle başladı. Dibeklihan Kültür ve Sanat Köyü'ndeyiz. Bugün iki yüze yakın eser var farklı disiplinlerde, farklı sanatçılara ait. Kalabalık bir e, sanatçı ekibinin eserleri yer alıyor.
Evet.
Ha, Zehra'nın başladı açıklamaya.
Ağustos ayı sergilerimiz bizim altıncı periyot sergilerimiz. Yine beş ayrı e, mekanımızda, üç kapalı, iki açık alanımızda toplam beş sergi organize ettik. Bu ay gerçekleştireceğimiz sergilerde yaklaşık iki yüz elliye yakın eser göreceksiniz. Hangi dallarda? Resim, heykel, seramik, fotoğraf. Ee, çok kıymetli isimlerle e, çalıştığımız gibi genç ama çok başarılı sanatçılar da yer alıyor bu periyotta yine. Öncelikle ana girişten girdiğinizde sizi Yıldız Kenter Sanat Galerisi karşılıyor. Yıldız Kenter Sanat Galerisi'nde eserleriyle Orçun İlter Suyun Gizemi isimli serisiyle bizlerle olacak. Kendisi Eskişehir'den geliyor. Aynı zamanda Galeri Soyut'un bir sanatçısı kendisi. Sahneye davet ediyorum söz hakkı için. Hoş geldiniz.
Herkese merhabalar. Güzel bir Bodrum akşamından. Ben Orçun İlter. Eskişehir'den geldim. Şu anda aşağıdaki seri yaklaşık on yıllık Suyun Gizemi serisinin son halkası. Dibeklihan için özellikle bir seri üretmek istedim. Çünkü bu sergi teklifi geldiğinde mekanın da gizemine katılaraktan özel bir seri çıkartılması gerektiğine inandım. Hem Bodrum'u anlatan, hem suyu anlatan, hem suyun renklerini anlatan bir seri ortaya koydum. Ee, seramiklerimde bir sürü renk göreceksiniz, bir sürü doku göreceksiniz. Genelde seramikte renk çok kullanılmaz. Ben de aksine inatla rengi kullanmayı severim. Neden? Çünkü biz renklerle yaşayan varlıklarız. Suyun renklerini yansıtmak benim için daha anlam verici oluyor. Ve ben bu sergiyi iki kızıma da alıp teşekkür ediyorum.
Evet, çok güzel masklar ve üzerinde denizi temsil eden, e, alışık olduğumuz e, aslında bazı sevdiğimiz canlıları farklı formlarda göreceğiz. Renkler şahane, şimdiden izleyicileri çok güzel bir sergi bekliyor diyelim. Evet, Yıldız Kenter'de e, sergi gezdikten sonra bulunduğumuz meydana geliyoruz ve meydanda hemen yan tarafımızda bir açık alan sergimiz var. Burası Orhan Kemal Meydanı. Açık alan sergisinde Mine Zereyalp Hubri, e, Hubristik isimli resim sergisiyle bizlerle. Mine Hanım'ı sahneye davet edelim. Hoş geldiniz. Mine Bodrum'da yaşıyor bu arada.
Merhabalar, hoş bulduk. Ee, kelime de biraz yabancı geldi, hubristik. Ee, hubristiğin anlamı aslında güç sarhoşluğu. Ee, bir sanatçı olarak aslında e, genelde benim içinde bulunduğum ortamda e, siyasetten ya da e, siyasi bir olaydan uzak kalamıyorum. E, dolayısıyla günümüzde de en çok maruz kaldığımız şey maalesef hubristik, yani güç sarhoşluğu. Ee, bunun üzerine gitmeye çalıştım ve güçlü bir hayvan olan gergedanı seçtim. Birazcık imgelemek istedim onu. Aslında e, doğal yapısında çok saldırgan bir hayvan değildir. Tıpkı güç gibi. Yani herkeste e, güç iyi durmuyor. Hepimizin e, güçlü olması gerekiyor her ortamda. E, gücümüzün yettiği kadar bir yerlere gelebiliyoruz. Ama o sınırı aştıktan sonra da güç dediğimiz şey, güç dediğimiz kavram önce kendimize, daha sonra da etrafa zarar vermeye başlıyor. E, dolayısıyla buradan, bu e, fikirden yola çıkarak e, yaptığım çalışmalar, gergedanın önce sevimli hali, hepimize tatlı görünmesi ama daha sonra e, güç sarhoşluğuyla kendini aslında kontrol edemez bir hale gelmesi. Yani kısaca böyle özetleyebilirim çalışmaları. E, bunda tatlı renkler kullanarak o gücü sevimli göstermeye çalıştım bazen. Ama arkasında yatan kompozisyonu incelediğinizde o kadar da sevimli olmadığını göreceksiniz. Dolayısıyla böyle bir zıtlık kullanıp gücün hem iyi yönlerini hem de kötü yönlerini algılamanızı sağlamaya çalıştım. Buraya geldiğiniz için de hepinize teşekkür ederim.
Evet, meydandan hemen soldaki kemerden e, sokağa doğru devam ettiğinizde başlangıç itibariyle yine bir e, Nedim Günsür sokağımızda yine bir açık alan sergisi karşılayacak sizi. Murat Taner tek perde diyor, tek perdede bir sürü şey anlatıyor. Hoş geldiniz.
Teşekkürler. Adım Murat Taner. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Amatör bir fotoğrafçıyım. Sevdiğim için fotoğraf çekiyorum. Annem bana, birçoğunuz tanıyorsunuzdur, Sönmez Taner'in oğluyum ben. Annem bana ilk fotoğraf makinemi yedi ya da sekiz yaşında almıştı. İşte bir yurt dışından getirdi herhalde. O günden beridir işte hani çekiyorum falan ama son sekiz yıldır biraz daha bir belli bir yapıya oturdu. Benim de hoşuma gitmeye başladı. Çektiğim, <laughs> çektiğim şeyler o şekilde söyleyeyim. Hani çok şey anlatıyor muyum bilmiyorum. Hani bu belki bu bir ay sonunda hep beraber buluruz hani tek perdede ne anlatıyorum ama şey benim de çok hoşuma gitti. Yani mekanlı, mekan çok hakikaten mekanla birlikte sergi e, benim de çok hoşuma giden bir hal aldı. Çünkü bir sokakta e, şu anda sergileniyor o fotoğraflar ve o fotoğrafların göreceksiniz. Hepsi zaten sokaklarda çekildi. E, çoğu İstanbul'da, e, bir kısmı Bodrum'da, tanıyacaksınız zaten onları. E, hani sokakta gezerken ya da aceleyle bir yere giderken, koştururken, işte doktor randevusu, toplantı, yetişte, e, şu anda ben artık şöyle yaşıyorum. E, yapabildiğim zamanlar hani gözüme çarpan, işte e, cezbeden bir e, görüntü, görsel olduğunda hani bir durup, yavaşlayıp durup becerebilirsem bunları çekiyorum. E, geldiğiniz için ben de çok teşekkür ederim. Bir tek şöyle bir şey söyleyeceğim. Şu anda aramızda olamayan, yine e, birçoğumuzun tanıdığı Mehmet Uyargil'e e, bu serginin yani ta pandemi öncesinden dört yıldır e, fikir, fikir aşamasından itibaren bana verdiği destek, teşvik için minnettarım kendisine. Bunu belirtmek istedim. Teşekkür ederim.
Sokaktan devam ettiğinizde Erdinç Bakla Sanat Galerisi'nde çok farklı bir seriyle çok farklı bir sanatçının eserlerini Bodrumlular buluşmuş olacak. Mustafa Akkaya Enkaz serisiyle bizlerle Ankara'dan geliyor. Hocam hoş geldiniz. O mikrofonu kullanabilirsiniz.
Çalışıyor herhalde değil mi? Merhaba, ben Mustafa Akkaya. Öncelikle bu kadar şahane bir ortamda sizi enkazla karşılaştırdığım için üzgünüm ama benim bir çalışma pratiğim var. Ben bir şeylerden esinlenmiyorum ya da bir şeylerden ilham almıyorum. Ben gözümün gördüğü şeyi yapıyorum. Hepinizin gözünün gördüğü şeyler son birkaç yıldır aynı şeyler ve oradan bir hikaye çıkar mı ya da oradan çıkan hikaye nasıl görsel bir hale getirilir? Benim işim bu, yaptığım şey bu. Dolayısıyla şimdi değişik bir şey göreceksiniz eminim. Biraz da şaşıracaksınız bazı şeylerde. Kafanızda soru işaretleri de oluşacak. Ama e, o soru işaretlerini biraz da ben keyifli olsun diye yaratıyorum aslında izleyiciyle kontak kurmak için. Çünkü siz bir şeyi görüp e, sanatçıyla bir şey sorup bir şey konuşmaya başladığınızda yapıttaki o benim oluşturmaya çalıştığım metaforlar, e, o soru işaretleri dile geliyor. Bu sefer öykü oluşmaya başlıyor. Dolayısıyla şimdi e, sergiyi oluştururken tek tek esinlenilmiş, tek tek üretilmiş şeyler görmeyeceksiniz. Serginin tamamı da bir iş aslında. Yani bir, bütün sergi bir enkazı anlatıyor. E, onu bir roman gibi düşünebilirsiniz. Tek tek yapıtları da romanın içindeki o küçük öyküler olarak düşünebilirsiniz. Onların her birinin e, bir şeyi var. E, siz de onu zaten gördüğünüzde e, ben de orada olacağım. Konuşuruz hep beraber.
Adı enkaz ama akıllarda kalacak e, inanılmaz e, detaylı, e, bir karışınızı geçmeyen e, figüratif heykeller göreceksiniz o sergide.
Evet.
Hocam bir tek bir tanesinin çıkış noktasını bize bahsettiğiniz gibi çok kısa o gazete küpüründekini anlatır mısınız?
Aa, evet, yani şöyle, e,
Bir tek onu diğerleri merak kalsın size sorsunlar.
evet. Ondan önce bir şey söyleyeyim. E, ço- çoğumuz biliyoruzdur. E, Roland Barthes diye bir yazar var. Fransız, işte fotoğraf üzerine çok yazıyor ama e, gözün gördüğü şey üzerine daha çok söylüyor. Onun bahsettiği iki tane kavram var. Benim için çok önemli o iş yaparken. Studium ve punctum orijinal dilinde. Studium herkesi etkileyen şey. Yani işte üstü başı e, yırtık, işte sokakta su satan bir çocuk gördüğümüzde hepimizin aklına gelen ilk şey yoksulluktur. Her, hepimiz onu görürüz. Ama o çocuktaki herhangi bir şey, bir mimik e, bize geçmiş yaşantımızdan bir şey hatırlatır. Aynen bir müzik duyduğumuzda o müziği dinlediğimiz herhangi bir yerdeki o ana götürmesi gibi. Ona da punktum diyor. Ben eserleri yaparken o punktum noktaları, yani beni vuran şeyleri araştırıyorum.
Bir tanesini e, anla, ya anlatayım, hepsinin bir, bir şeyi var zaten ama anlatayım.
Asıl.
E, bu e, geçen yıl deprem oldu, anımsıyorsunuz hepiniz, işte yıkıldı falan. E, o serginin çıkış noktası da o oldu. Enkaz, e, yani orada insanlar fiziksel acı çekiyor ama biz de mesela bir şekilde acı çekiyoruz. O televizyon ekranında, işte sosyal medyada enkazlar, yıkıntılar var falan. Bir şey yapamıyoruz. Bir, bir şekilde biz de enkazın içine girmiş oluyoruz aslında. Elimizden hiçbir şey gelmiyor. Yani doğanın bir şeyi falan ama orada işte yap-, yapamadıklarımız, yardım edemediklerimiz bir sürü şey var. Şimdi şeye geleyim, çok konuştum kusura bakmayın. Ee, ya yapıtta bir tane gazetede bir şey gördüm. Böyle arkası yıkık, önü yıkık bir tane apartman var. Apartmanın ikinci balkonunda bir tane koyun duruyor. O kadar tuhaf bir şey ki yani hani herkes enkazın içinde falan, o koyun o şey gibi böyle Pasolini filmindeki bir sahne gibi. Ama sahne değil bu, gerçek, hakikat. Yani e, sergide zaten kalan kısmı görürsünüz. Üzerine konuşuruz. E, kusura bakmayın, çok konuştum. <laughs>
Estağfurullah, iyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Evet, Bodrum'dan e, bir sanatçımız var. E, Mine Hanım. E, diğer bütün sanatçılarımız hep Bodrum dışından. E, böylelikle istedik ki Bodrum'da da bir şeyler olsun. Ve İstanbul'dan yine bir, bu sefer galerinin kendisi, birlikte bir işbirliğinde çalıştık bu sergi için. sekiz artı bir galerinin sahibi Koray Arman, aynı zamanda sergide yine sanatçı kimliğiyle de yer alıyor. Hoş geldiniz. Bu arada Koray Bey, iki sanatçınız burada. Oya Erol, sahneye davet edelim. Hoş geldiniz.
Oya, merhabalar herkese öncelikle. Oya Hanım'ı ve Berkin Bey'i buraya alabiliriz.
Berkin Günsay, sizi de sahneye davet edelim. Bir önceki periyotta kişisel sergisi vardı Berkin Bey'in. Berkin burada iki özelliği var. Hemen onu bahsedip oraya geçip sonra sözü size bırakıyorum. Hem e, ilk sergisini sekiz artı birde yaptı. Hem de usta çırak ilişkisiyle onun ustası Mustafa Akkaya. Böyle bir güzel durum var, söz sizde.
Tekrar hoş geldiniz öncelikle. E, Galeri sekiz artı bir Kalamış'ta bir galeri. iki bin on dokuz yılında e, açtım. E, galerinin açılış amacı genç sanatçılara alan yaratmak, e, onların ilk sergilerini gerçekleştirmekti. E, sekiz kişiyi bulmaya çalışıyordum böyle. Daha fazlasının e, ilk sergilerini gerçekleştirdim. So, artı bir olarak da kendimi sergisini gerçekleştirmekti maksadım. üç ay önce onu da gerçekleştirdim fotoğraf alanında.
Ee, sanatçılarımızın e, ilk sergilerini gerçekleştirdikten sonra arkalarında destek olmaya, onların menajerliklerini yapmaya, onları doğru yerlerde temsillerini yapmaya çalışıyoruz. Hepsinin de kariyerlerini yakından takip ediyorum. Ee, gerçekten e, çok çok gurur duyduğum, keyif aldığım bir sanatçı kadrosu oluştu. Burada gerçekleştirdiğimiz Seasons, yani Mevsimler sergisinde de mevsim mevsim e, değişen sanatçılarımızı bir arada görmüş olacaksınız. sekiz sanatçımız ve artı bir olarak da benim fotoğraflarımla e, kolaj, seramik, heykel, e, soyut resim, figüratif resim, farklı farklı e, sanatçıların işlerini izleme şansı bulacaksınız. E, hepinize iyi seyirler diliyorum.
Toplamda seksen iki eser göreceksiniz İsmail Hakkı Tonguç Sanat Galerisi'nde bu arada. E, dokuz sanatçı, seksen iki eser. Toplamda da iki yüz on zannediyorum eser görmüş olacaksınız Dibeklihan'da bu periyot boyunca. Oya Hanım Marmaris'te yaşıyor.
Kaş.
Kaş, çok özür dilerim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Çok kısa siz de bahsederseniz biraz. Koray Bey'le çalışmak nasıl?
Ya, harika. <laughs> Büyük bir şansım diyebilirim benim için. Çok güzel bir sergi gerçekleştirdik Kalamış'ta. Benim için çok e, farklı bir e, level'a atlamak gibi bir şey oldu. Çünkü daha önce Kaş'ta sergi açtım. Daha önce karma sergilere katılıyordum ama e, onun galerisinde herhalde.
Temalarınız sizin de deniz.
Deniz.
Burada da, e, buradaki tema da aynı deniz temasından.
E, evet.
Duvarda sıvı zaten o dalgalı o seri.
Hokusai'ye saygı niteliğindeki bir seriydi onlar.
Evet.
E, çünkü hani fazla dalgalarla haşır neşir olunca, bir de zaten okur, okurken de güzel sanatlar, seramik mezunuyum ben de. E, Hokusai'yi çok severdim eğitim aldığım dönemde de. E, Kaş'ta yaşarken de zaten sürekli deniz kıyısında, denizin içinde, den-, yani tamamen deniz yaşamı diyebiliriz orada. E, orada hep yaz kış oradayım bu arada beş senedir. E, bu sergi zaten biraz öyle oluştu. Çünkü yaşarken e, ben de yaşadığımı yapıyorum diyeyim hocam. <laughs> Yaşadığımı yapıyorum. İçinde bulunduğum şey o kadar hani beni sarmaladı ki zaten hep de özlem vardı İstanbul'dan Kaş'a her sene gidiyordum. Dolayısıyla çıkan işler öyle oldu ve dalgaları da tabii ki Hokusai'yle meçledim. Çünkü Japon sanatına da büyük hayranlığım var, tahta baskılara falan. Böyle bir sergi oluştu. Koray da çok sağ olsun galerisinde onları ağırladı. Sanatseverlerle buluşturdu.
Ve şimdi Bodrum'da Dibeklihan'da diyelim.
Çok güzel oldu. Evet, bundan büyük e, sevinç duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum. E, ve belki de <laughs> çok
Şimdi Berkin Günsay. İki periyottur konuşturuyoruz zaten.
Evet, merhaba yine ben. <laughs> Öncelikle e, herkese teşekkür ederim Dibeklihan ailesine ve e, sizlere geldiğiniz için burada çok teşekkür ediyorum. E, Sor yani. <laughs> Yani ne diyeceğim bilmiyorum Celal.
Bir önceki kişisel sergideki serinin dışında e, üç eser mi göreceğiz? Bağımsız mı yoksa onlarla devamlılığı olan eserler mi? Çünkü eserlerin çok beğeni ve ilgi görüyor. Bir çok kısa bunu anlatırsan sonra
Şöyle e, anlatayım. E, İzlenecek bir şey değil sergisinin devamı aslında bu. Hani e, devamı niteliğinde. E, birkaç tane daha eser olacak onların da zaten e, bu üç eserin de dışında. E, Mustafa Akkaya beni yetiştirdi, ustamdır. Hani ilk önce okulda hocamdı, sonra e, ustamdır. Az önce de çok güzel bir anlatım e, dili oldu ve ben o aslında o anlatım dilinden devam ediyorum. Bana çok güzel öğretileri oldu o konuda. E, simgesel, e, sembolik değil, imgesel anlatım üzerine zaten kendisi e, anlattı. Derken bu seriyi oturturken Koray keşfetti beni. E, Ko- e, Koray Arman e, keşfetti ve e, sonuç itibariyle burada ortak noktada aynen.
ortak buluşma noktası sanatın e, merkezi diye bilinen Dibeklihan'da sizleri bir araya getirdi diyelim böylelikle. E, tekrardan e, geldiğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi aramızda çok kıymetli bir isim var. Sönmez Taner. Burada mı acaba? Nerede göremiyorum. Sönmez Hanım, açılışı size yaptırmak istiyoruz. Kendisi yazar, kütüphaneci, araştırmacı.
Ay beni utandırıyorsun vallahi.
Lütfen. Daha önce biz burada söyleşisini de yaptık Sönmez Hanım'la. Kitap imzası yaptık. Dinlemesi çok keyiflidir. Kitaplarından edinmenizi öneririm. Çok kısa size.
Bak şimdi ben çok hazırlıksız yakalandım beni.
Sürpriz zaten.
Zehra, merhaba.
Çok kısa. Çok kısa bir iki cümle, sonrasında beş sergimiz var. Sanatçılarla beş kere çan çalacağız. Bitecek.
Ay çok mutluyum. Merhaba, sanatçıları selamlıyorum. Oğlum da arası, aralarında olduğu için gurur duyuyorum. Ya efendim ben ne diyeyim? Ben bin dokuz yüz doksan üç yılında Bodrum'a geldim. Kaçtım bir tür İstanbul'dan. Ne kimseyi tanıyorum, ne param var, ne hiçbir şey yok ama Bodrum beni büyüledi, iyileştirdi. En verimli yaşamımı yaşadım. Birçok kitap çevirdim, bir kitap yazdım, bir şiir kitabı çıktı falan böyle burada da birkaç sunum yaptık. Teşekkür ediyorum Zehra. Ee, ne diyeyim yani, Bodrum büyülü bir yer. Ne diyor? Ben Halikarnas balıkçısı üzerine araştırma yaptım. Çok öyle de bir kitap çıktı. Ne diyor? Başka yerde nur içinde ölüneceğine Bodrum'da nur içinde yaşanır. Bodrum gerçekten nurlar diyarı.
Engin gökler, işte engin göklere <laughs> sığmayan yıldız kalabalıkları, gün batımı, gün doğumu, yani Bodrum'da her şeyi bulursunuz. Bu kadar çok sanatçı yetişmesinin Bodrum'da ressam, fotoğraf sanatçısı onlarca, yani Bodrum bir esin kaynağı, bir büyülü bir yer. Siz de herhalde öyle hissediyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Ya, ben mi çalacağım?
Sanatçılarla beraber buradan.
Ben şimdi alayım. Buyurun efendim, beyefendi.
Ee, Sönmez ablacığım yüzün, Sönmez ablacığım yüzünüz bize dönüş sağlarsa mutlu olacağız.
Gücüm yetmiyor. Yaşlıyım. Peki ben
Siz inmeden toplu bir de fotoğraf alırsak.
teşekkür ediyorum.
Sönmez ablacığım, gençlerin arasına alalım mı sizi? En gençleri siz olarak.
Şimdi bak yani oldu mu?
Çok güzel oldu. Evet, Sönmez ablanın yanındaki oğlu. Onu da not düşelim sevgili Bodrum Gündem takipçileri. Bu güzel sanat etkinliğine teşekkür ediyorum.
Tekrar teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Ya bir de bu Bodrum hayatımın çok güzel bir parçası. Yani onlarca sunum, onlarca sergi, onlarca konser. Bir de dolunay oluyor bazen ya. Çok müthiş oluyor. <laughs> Çok teşekkür ederim. Utandırdı beni.
Evet, şimdi e, herkes, sanatçılarımız kendi galerilerine dağılacak da konuklar o sergilere dolaşırken sanatçılarımız da eserleriyle ilgili gelenlere bilgi verecekler. Tanışanlara sordukları soruların cevaplarını aktarmaya çalışacaklar. Evet sevgili dostlar, ben Çiçek Yaman Bozoğlu, Dibeklihan Kültür ve Sanat Köyü'nden, en sevdiğimiz yerden güzel bir etkinlikten merhaba dedik. Çıkıp çıkıp gelin, bu güzel sanat eserlerini yerinde görün, sanatçılarıyla sohbet edin. Hem de böylesi güzel bir atmosferi iliklerinize kadar yaşayın. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, sanatla kalın. Hoşça kalın.